Merhaba. Ben İnci Sözlük'te kaybolup giden bir başlığım. Az evvel ikinci nesil bir yazar yazdı beni. Anlatmak istediği çok şey vardı. Anlattı da nitekim. Uzun uzun sayfalarca anlattı. Yazdı beni zamandan ve mekandan kendini soyutlayıp. Siz Hilal Cebeci çıplak caps başlığına öylesine odaklanmıştınız ki ben o ara kayboldum. Sol frame'den hızlıca aşağı düştüm. Sanırım düşmenin etkisiyle özgüvenim de kırıldı. Ayağa kalkamıyorum. Beni yukarılara taşıyacak bir entry bile girmiyorlar. Düştüğüm yerde kimse görmüyor. Beni yazan o yazar var ya, o gelip bakıyor ara sıra. Ama bir süre sonra o da yalnız bırakıyor beni. Siklenmiyorum. O kadar uzunum, o kadar güzel yazmış beni. Sayfalarcayım ben. Her şey var içimde. Dert, keder, neşe. Bir anıyım ben. Her şeyden önce bir emeğim ben. Bir adam oturup benim için uğraştı. Kafasını yukarı kaldırıp kaldırıp düşündü. İki tane sigara içti beni yazarken. İçeriden annesi seslendi yemeğe diye ama o oturdu beni yazdı. Lütfen entry'ye girin artık. Karnı acıktı. Gitti gidecek mutfağa. O da yalnız bırakacak beni. Hadi lütfen ne olur biriniz bir şey söyleyin. Okumadım kardeş ama haklısın deyin. Okursam götüme kulak çubuğu girsin deyin. Yeter ki bir şey söyleyin. Yoksa silecek beni. Hadi lütfen. Beni inci sözlükten koparmayın. O kadar uğraşı aptal aptal başlıklara gidip bitirmeyin. Harcamayın beni. Ben bir anıdan, ben bir insandan var oldum. Beni bu kadar kolay yok etmeyin. Biri duysun sesimi. Ben buradayım.